Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama biz bir tane yeni okulumuza açılan şeye gitmiştik. Neydi o işte? Voleyboldu falan filan. O yarım kalmıştı. Onun partini çekeceğim bu arada. Bu arada video kapısı özür dilerim ve orada Lena diye bir tane arkadaşımız vardı. Onun pijama partisine gidiyoruz. Bize davet yollamış ve bize gideceğiz tabii ki de. Şimdi Derin'e gidiyoruz ilk önce. Baskın yapacağım bu sefer. Derin gel. Ada ne oluyor? Haberin yok mu? He he doğru, pijama. Hı hı. Şimdi pijamalarımızı giyip gideceğiz. Sen giyin, ben de giyineceğim. Ay şu an çok heyecanlıyım. Çok acele ettim. Sakin. Sakin. En rahat pijamamı giyeceğim. Şu ikisinden birisi. Yani buraya bütün pijamalarımı çıkarıyorum şu anda. Bir saniye. Ay, hayır hayır. Taktik, maktik, işlemez yok. Tamamdır. Bütün pijamalarımı şimdi bunu deneyelim. Bunu çok sevdim. Bunu bir birinci numaramıza koyalım. Ya bu çok böyle sabah kalkıp da hani giyiyoruz ya o boynuz, ona benziyor. Zaten de o neyse. Yani çok yamuk, bunları düzenlemem lazım. Hı, tamam. Sonra şuna bakalım. Bu da çok yazlık yani, üşürüm herhalde. Arkadaşlar söyleyemeyeyim diyorum ama söylemek zorundayım. Birazcık fakir o yani. Evi biraz annesi terk etmiş onu falan. 2 dakika babam çağırdı. Neyse. Koyduk onu sevmedik. Bu da güzel aslında. Bunu da koyalım şuraya. Bu çok küçük geliyor bana. Şimdi finale bu ikisi kaldı. Şimdi gözümü kapatıyorum ve karıştırıyorum şu şekilde. Bir saniye şöyle şöyle. Şu buradaki. Burada hangisi vardı ki? Dur bir saniye. Şimdi karıştırarak koyacağım şöyle. Sonra falan şöyle dur. Şöyle, sonra şöyle. Tamam. Dur, ben asla görmüyorum. Buradakini seçiyorum. Ve burada en yakın bu var. Ve tabii ki de bunu alıyoruz. Şimdi derin yapacak. Şimdi derine gidiyor oraya. Yani derine gidiyor. Ay, bana geldi arkadaşlar. Çok şükür ya Rabbim. Şimdi tacımı çıkaracağım ilk önce. Çünkü şurada hani bir tane boynuzu var ya, ben giyinirken aşırı aşırı rahatsız ediyor. Şimdi bütün pijamalarımı çıkartacağım. Ada da kesin öyle yapmıştır. Ben Ada'yı tanıyorsam 10 yıldır kesin öyle yapmıştır. Benim az <laughs> pijamam olduğu için biraz garip oldu. Ada kesin şöyle şöyle seçti falan. O yüzden ben de öyle yapacağım. Şöyle alıyorum ve hiç bilmiyorum. Ve sağdakini seçiyorum. <gasps> Sağdan bu geldi. Abi yazlık bu. Ben bunu giyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne, bana Bunu giyeceğim. Tacımı takıyorum, Stanley'imi alıyorum, oyuncağımı alıyorum ve gidiyorum. Hazır mısın aşko? Hazırım aşko. Ama dur, tam hazır değilim. Hadi gidek gidek. Arkadaşlar gece gece yaptığımız şeylere bakın ya. Bu arada arkadaşlar video kapasına çok özür dileriz. Hemen gidelim. Bir saniye. Ay çok soğuk. Arkadaşlar hemen gece gece yaptığımız şeylere bakın. Ben burayı düzenlemiştim. Hatta videosunu atmış mıydım? Hatırlamıyorum. Neyse orada görüşürüz. İnşallah herkes gelmiştir. <clears throat> Arkadaşlar biz geldik ama yani ses soluk yok. İnşallah herkes vardır. İnşallah. Kapıyı çalıyorum. Kızlar geldi, ben gidiyorum. Uf, pijama da giyemedim, Allah kahretmesin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kızlar maşallah çok güzel gelmişsiniz. Yani pijama partisi dediğinde böyle gelinir yani. Yani <laughs> ama biz giyinemedik pek çünkü çok pijamamız yok bizim, hani biliyorsun birazcık biz fakiriz. Yani biz aynı evde yaşıyoruz. Ne? Ne? Evet evet, sussanıza. Biz yani bütün kızlarla aynı evde yaşıyoruz. Aa yazık. Üzüldüm adınıza. Sizin ev kaç katlıydı? Şey söylemek yani nasıl diyeyim, kıskandırmak gibi olmasın ama 5, ay 4. 0, 1, dur 0, 1, 2, 3. Evet 4 katlı. Aa sıfırı da mı var? Hı hı, orası depo. Üf, ben de isterdim öyle. Baksanıza benimkine bok gibi. Heh, ben size özel bir oda yaptırmış şu karşıda. Orada buluşuruz yani. Orada öyle şey yaparız. Kız Derin ne haber? Kız Ada ne haber? İyiyim kız, sen ne habersin? Ben de iyiyim. Hayırlı. İyi gelin o zaman. Ben size şöyle şey yapayım. Gidelim. Herkes bakalım yerleşsin. Ben buraya. <gasps> Derin ada ada ada. Hah. Ay gel biz şuraya oturak bari. O en iyi yerleri adayla Derin kaptı kız. <laughs> Herhalde. Ay ben de şuraya geçeceğim. Ay biz de ikimiz de buraya geçelim. Bir saniye şunu azıcık daha sakın. Ay anlatın bakalım ne dedikodular var. Ay vallahi hiçbir şey yok. Ay kız biliyor musunuz? Efe var ya bizim sınıfta. He he, ne olmuş ona? Kız benden hoşlanıyormuş. Ne? Gerçekten mi? Kız evet. Ay şaşırdım. Yani o normalde Derinden hoşlanıyordu da. Ne? Şey özür dilerim. Şey ben öyle demek istemedim. Benim haberim mi yok? Benden hoşlanıyor da benim mi haberim yok? Ya özür dilerim yani ağzımdan kaçıverdi. Ay ne yaptın ya? Ya özür dilerim. Elif ne yaptın şimdi? Kız Elif. Elif ne yaptın Elif? İnanmıyorum.
Tövbe estağfurullah. Neyse neyse, bir şey olmaz ya. Zaten artık yani iyi baş şundan hoşlan, Lena'dan hoşlanıyormuş. Göreceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? Ada sana söyleyeceğim. Ne? Bizim sınıfta hani bir tane kötü bir tane kızı var ya. Neydi onun adı? Fisun muydu? Guzum muydu? Guzum öyle bir şeydi. Yabancı bir kız. Rusyalı mıdır nedir? O kız Derin'le arkadaş olmak istiyormuş. Senin elinden alacakmış, haberin olsun. O gün gelecek yani, ben duydum bir ara. Ne? Kanka bizi kimse ayıramaz. Kanka sakın. Ben öyle bir şey yapar mıyım hiç? Allah Allah. Kanka sen de. Kanka lütfen bak. Ay adam mı uzattın? Tamam yani. Ben onunla olmam zaten. Ay kızlar durun, benim de bir tane oyuncağım vardı. Ha. Kızlar siz niye oyuncaksız geldiniz? Ya gelmesine alaka, biz aynı evde. He doğru, tamam. Ne, benim bilmediğim bir şey mi var? Ne bilmiyorsun kanka, biz aynı evde yaşıyoruz ya. He doğru, ben de başka bir şey söylüyorsun zannettim. Biz geç oldu artık, kalkalım. Kızlar daha yapmadık, dedikodu yapıyoruz burada. Daha odada eğleneceğiz falan. Yok yok, geç oldu, biz gidelim, hem kardeşimiz de var. He he aynen. Onu daha babaanneden alacağız. Kızlar sizin babaanneniz mi var? Herhalde yani, olmasın mı? Ne bileyim, sordum öyle. Hadi hadi canım. Ay ben sizi geçireyim o zaman. Kızlar ya çok geç. Ay çok erken daha 10.30. Ay pardon. Ay 2.30 yani ne var? <clears throat> 2.30'da ne mi var? Kızım seni yolarım. Ne olması ya? Ben şimdi seni tanıdım. Arya. <gasps> Bak kızım senin saçın başına. Dur dur Ada. Asıl ben yolarım onu. İyi misiniz? İyiyiz. Aman baban terbiye versin. Çok konuşmadan herkese. Aa ama ne oluyor burada böyle evimde? Üf, gidelim adaya. Geldiğime bin pişman ettirdiler. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay. Buraya bu arada Derin'in ismini de vereyim şu şekilde. Şu işareti yapın ve Derin Akyıl. Şu şekilde yazın zaten işte çıkar. Bu kadar, bay bay.